Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat, Murat ile Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kuantum yerçekimsel kütle teorisini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, kuantum yerçekimsel kütle teorisini çoğunuzun, belki de beni izleyen hiç kimsenin bilmediğini baz alarak size kısaca anlatmaya çalışayım. Kuantum yerçekimsel kütle teorisi şu arkadaşlar, biliyorsunuz etrafımızdaki her şey atomlardan oluşuyor ve bu atomların atom altı parçacıkları, bozonlar, kuarklar falan var. İşte kuantum yerçekimsel kütle teorisine göre kuantum yerçekimsel kütle teorisi diyor ki aslında sizin her şeyiniz, yani görünen dünyayı oluşturan bu nötronlar, protonlar hepsi kuantum parçacıklarının bir yansıması ve bu kuantum parçacıklarının birbirini çekmesinden ortaya çıkan kuantum yerçekimsel kütle teorisi denilen bir şey sayesinde o protonlar ya da gördüğünüz ağaçlar, hayvanlar ya da bitkiler var. Şimdi <clears throat> aslında bu anlattığım kuantum yerçekimsel kütle teorisi son zamanlara kadar henüz daha bir teoriydi, daha kanıtlanmamıştı. Ama bilim çevrelerince bu kuantum yerçekimsel kütle teorisi yavaş yavaş kanıtlanmaya başladı. Yani yavaş yavaş kuantum yerçekimsel kütle teorisinin ipuçlarını yakaladık. Diyeceksiniz ki bunu da nasıl yaptık? CERN Bilim Merkezi'ndeki bir deney sonucunda bilim adamları şunu buldu. Bozonlar ve kuarkları ilk defa ileri geri hareket ettirdiler. Diyeceksiniz ki bozonlar ve kuarklar nedir? Bunlar atom altı parçacıklardır ve bu atom altı parçacıkların herhangi bir yükü ya da çekirdeği yoktur. O yüzden bu atom altı parçacıklar protonların, nötronların ya da bize ortaokulda öğretilen atom numaralarındaki elementlerin gözleneceğinden biraz daha zor gözleniyor. Çünkü gözle görünmüyor. Ancak ileri teknolojik aletlerle bu parçacıkları görebildiğimiz ve algılayabildiğimiz için bu parçacıkların dünyasına biraz daha yabancıyız. İşte arkadaşlar, bu kuantum yerçekimsel kütle teorisinde bozonlar ve kuarklar ileri geri hareket ettirilince ilk defa bozonlar ve kuarkların kendi arasındaki kütle çekim dalgaları Bizim ileri seviyedeki makinelerimize yakalandı ve bu makinelere bu dalgaların yakalanması sonucunda bilim adamları, bilim insanları daha çok şu kanıya vardılar. Dediler ki bu kuantum yerçekimsel kütle teorisi gerçekten doğru olabilir. Ki bu kuantum yerçekimsel kütle teorisi eğer gerçekten doğruysa, biliyorsunuz Albert Einstein'ın genel görelilik ve özel görelilik kuramları vardır. İşte bu kuantum yerçekimi kütle teorisi gerçekten doğruysa Albert Einstein'ın bulduğu ve dünyanın ve bildiğimiz evrenin her tarafında geçerli olan genel görelilik ve özel görelilik kuramlarını bu atom altı parçacıklar kuantum yerçekimsel kütle alanı sayesinde yapıyor ve bunun bulunması da bilimde birçok yeniliklere öncü olacak. Ben bu haberi sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki videolarımda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp beğeni atarsanız sevinirim.